Evet arkadaşlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle yeni bir derste daha selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, size bereketi, faizi sizin üzerinize olsun. Hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün şöyle üç boyut görünüşleri çizilmiş olan, bu biraz daha farklı. Doğrusu bu. Bu projenin AutoCAD'ini e, alacağız. Bu projeyi inceleyeceğiz. Böyle bakacak olursak render'ına, buralarda gidirme cephe var. Silikon cephe. Şuralarda kompozit gözüküyor. Mesela burada kompoziti iptal etmiş. Komple cam yapmış. Şu yanlarda gördüğünüz kısımlar, şu sol taraflarda alüminyum kompozit levhalar var. Şunlar da kompozit levha. Bu muhtemelen aşağı kadar iniyordur zaten. Biz kısa tutmuşlar. Köşesinde var. Burada kapılar var. Alüminyum doğramalar var. Bunun aynısı sağ tarafta da vardır bunun aynısının sol tarafındakinin. Üste bakın kemerli bir doğrama şeyimiz var. Şu kısım kompozit. Bunun da bak burada kompozit var. Kemerin tak kısmında da kompozit var. Açılır kanatlarımız var. Belki yan cepheye de birer tane yaparız. Aynı minval üzere veya iki tane. Buraya dört tane, buraya da iki tane yapabiliriz. İşte giriş kapı, giriş doğramalarımız işte dükkan olduğu için hani C altmış diye tabir ettiğimiz doğramalar olabilir. E bu, bunlar gidirmece, bakın köşesi cam cama köşe olacak. Silikon cephe, bu eko silikon dediğimiz, ustaların ağzında şuko dedikleri, şuko çıtalı dedikleri cephe yapacağız burayı. Bunun için elimizde bir AutoCAD projemiz var. Çizilmiş mimari proje gelmiş bize. Şöyle bir gelmiş planlar elimizde. Tabi bunu derslerimi çok detaylı anlatıyorum. Kesitler var. E, görünüş alınan renderla uyumlu değil gördüğünüz gibi. Biz render'a sadık kalacağız. Çizim böyle yapılmış ama e, yerindeki röleveye bakacağız. Nasıl alınmış. Proje kat yükseklikleri. Önce ne yapacağız? Önce statik hesap yapacağız. Bizim kat yüksekliğimiz en yüksek olan yer dört elli, dört otuz beş olan yer. Şurası yani. Ona bakacağız. Ne yapabiliriz? dört otuz beş. Buralar, burada kat yüksekliklerimiz neymiş? üç yetmiş. Bakın bunlar üç yetmiş. Bu dört ve dört elli, dört otuz beşe göre biz çalışacağız demek ki. Şöyle içimizde bir röleve alınmış. Rölevesi alınmış. Röleveye baktığımız zaman arkadaşlar projemizin rölevesi üç tarafı şu kısma kadar. Demince o render'da gördüğümüz, şu render'da gördüğümüz soldaki yani tak dediğimiz alan şu, buraya kadar cephe. Buradan sonrası kör duvar çünkü. Orası bakın şurası zaten anlaşılıyor şu gördüğümüz yer. <clears throat> Anladığım kadarıyla burada bir çelik çıkma yok. Biz çelikten bir çıkma yapacağız. Şu kısımlar cephe. Şuralar alüminyum doğrama, şu alt kısımlar gördüğünüz gibi. Üst kısımlar gidirme cephe. Şunlar kolonlar. Ne kadar içeride ne kadar dışarıda olduğunu şöyle bakın plan görünüşte görebiliyoruz. Kat kat.
Rölevesi alınmış yerde. Bakın şurada artı bir nivo kodlarımız var bizim. Bakın nivo bir demiş her zeminin. Eğer projede eğer verilmezse nivo kodu biz kendimiz haritacı kardeşimize söylüyoruz. Artı bakın orada teodolit hatlarımız var. Teo kodlarımız. Şurada zaten onlar bunlar bakın şu sarıyla çizmiş. Bu kodlara göre teraziler alacağız. Bunları biz planda ön görünüş, sol yan ve sağ yan görünüş şeklinde yerleştirdik. Tabi bu çizimler muhtemelen metre olarak çizildiği için biz bunu milimetreye çevireceğiz. Niye milimetre? Kompozitte milimetre çizeceğimiz için bunu milimetreye çevireceğiz. Milimetreye nasıl çeviriyoruz? Objemizi seçiyoruz. Scale komutumuz var biliyorsunuz. Herhangi bir köşesine tıklayıp bin ile yüz ile çarparsak santimetre, bin ile çarparsak milimetre oluyor proje. Şöyle baktığımızda şimdi bakın şöyle tıkladığımız zaman şöyle bakın üç bin yüz yirmi iki milimetre oldu. Biz şurada onun virgüllerini <clears throat> atmak için fazla virgül kullanmışız. Şöyle milimetreye çevirince tek virgül yapmayı tercih ediyorum. Şöyle baktığınızda bakın üç bin doksan yedi uzunluk. Yeterli bizim için. Küsurat. Çünkü milimetrenin üzerinde bir şey olmaz. Burada <clears throat> nivo kodlarımız işlenmiş. Teodolit hatlarımız işlenmiş. Plan görünüşler burada. Burası ön görünüş. Burası sol yan görünüş. Burası da sağ yan görünüş şeklinde. Şimdi biz bu projeyi alacağız arkadaşlar. Ne kadar hatalarımız var? En dış noktada bakın şurada kolonlar. Onun için ben şu projede aslında şunu yapmak lazım en doğrusu. Her kat için mesela bu üç kat, bu orta kat, bu da giriş kat üstü diye renklerini ayrı ayrı vermiş olursak şöyle biz planda baktığımızda hangi katın nerede olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Çünkü ne kadar içeride ne kadar dışarıda yapacağımıza karar vereceğiz. Cephemizi nereden asacağız? Şuradan baktığımız zaman kolonumuza en dış kolonumuzun burası olduğunu görüyoruz. Yani buradan bir doğrusal bir çizgi çizdiğimizde buradaki en dışla <clears throat> sağ köşedeki <clears throat> en dış noktamızı şöyle bir hat çizdiğimiz zaman şöyle bakın bizim doğrusal hattımız bu olacak. Bu cephenin önünden ankrajımızı koyacağız. Yani şöyle şunu ben şöyle move ile şöyle bir yirmi milim öne alıyorum arkadaşlar. yirmi milim. Yani yirmi santim değil yirmi milim. Şöyle bakacak olursak şu köşeden şurasının yirmi milim olduğunu görürsünüz. Biz neye göre yirmi dedik bunu? <clears throat> Çünkü bunu milimetreye çevirdik. Şöyle baktığınız zaman üç bin dört yüz üç görüyorsunuz milimetre. Bu yirmi milim üzerinden biz çalışma yapacağız. Ama öncesinde bizim statik hesap yapabilmemiz için Bizim tabi statik hesap yapabilmemiz için bizim bir en geniş aks aralığını <clears throat> yüksekliğimiz dört otuz beş olarak tayin ettik. En geniş aks aralığını bulmamız gerekecek. Şurada şöyle şuradan şurayı kabaca ölçecek olursam sekiz bin sekiz yüz yetmiş geliyor arkadaşlar. <clears throat> Şu kolonlar arasında. Buna da neye göre karar hocam? Niye direkt bölmedin? Şimdi render'da baktığım zaman şöyle incelediğimde bakın kolonların olduğu yeri kendi içinde bakın bu sol tarafta da kolonun olduğu yeri dar bırakmış. Orası emaye cam olacak. Döşeme de emaye cam. Buradaki döşeme de emaye cam olacak. Buradaki kolon da emaye cam olacağı için kolonun sağını ve solunu ayrı ayrı hesaplamak gerekecek. sekiz bin yedi yüz yedi demiş. Şurada bir hesap makinesi açacağım ben. sekiz bin yedi yüz yediyi yuvarlak hesap. Küsuratlarla uğraşmayacağım. sekiz bin yedi yüz bölü sekiz dersem arkadaşlar bin seksen yedi gibi bir rakam çıkıyor gördüğünüz gibi. bin seksen yedi gibi bir rakam çıkıyor gördüğünüz gibi. O zaman ben statik hesap formüllerimde şöyle benim devam eden yayılı yükteki formülüm bu. Bu formüle göre değerlerim, rüzgar yüküm, rüzgarımı saatte metrekareye seksen kilogramlık bir yük alacağım. Bu da santimetre kareye sıfır nokta sıfır sekiz yapar. Bu da yaklaşık saatte yüz on sekiz kilometre rüzgar hızı yapar. Ben burada değerlerimi koydum. Burada değerlerimi geliyorum, koyuyorum. Rüzgar hızım sıfır nokta sıfır sıfır sekiz alıyorum. A artı B'mi yüz dokuz santim alacağım. Yüksekliğim dört yüz otuz beş dedik. Sabitem üç yüz seksen dört. Bakın buraları yedi yüz bin. Alüminyumun elastisite modülü. Her malzemenin elastisite modülü vardır. <clears throat> Seyim de arkadaşlar L bölü iki yüz veya L bölü üç yüz alınır. Veya bir buçuk santim alabiliriz bunu. Ben bir nokta beş alacağım. Şimdi bu formüle göre bu formüle göre benim atalet momenti değerim üç yüz seksen yedi çıkıyor. Ve buna göre ben bir profil seçeceğim kendime. üç yüz seksen yedilik üç yüz seksen yediden daha yüksek olan daha yüksek olan bir profil seçeceğim kendime. İşte üç yüz doksan olan gibi bir profil seçeceğim kendime. Buna göre profil seçip ona göre çizimlerimi, akslarımı ona göre dizayn edeceğim arkadaşlar. Buna bugünkü bu projemize, rölevesi alınmış projemize girizgah olarak bu kadarlık kısmı anlatmış olayım. Neler anlattım? Basitçe projeyi inceledim. Render'ına baktım. Rölevesine alıştır, oturttum. Rölevesini gördüm. Oturtmayı, oturtulmuş halini işlemiştim ben. Buna göre de yükseklik ölçülerimi ayarladım. Aks mesafemi buldum ve buna göre statik hesap yaptım. Bu statik hesapta rüzgar yüklerini, kaç rüzgar yükü alacağımı, seyimi, aks aralıklarına göre formülümü yerine koydum ve çıkan değeri üç yüz seksen yedi çıktı. Bu üç yüz seksen yediye göre bakacağım arkadaşlar. Çuhadaroğlu'nun profillerinden şu çıtalı sistemde bakıyorum. Bakın şurada yüz ellilik E elli elli E yüz dokuz nolu profilimin statik olarak beni kurtardığını görüyorum. Şimdi ben bu profili düşeyde kullanacağım arkadaşlar. Hangi profil kullanacağıma da karar verdim. Şimdi render'ıma tekrar baktığımda şöyle bakacak olursanız kattan kata cam olduğu için o zaman ben düşeyi de yatayı da aynı profilden kullanacağım. Sadece kanat olan yerlerde darlık olma şey gerek olmadığı için yatay profilleri daha dar kullanabilirim. Zaten bunun J Y değeri de kırk üç. Onun J Y hesabını da yapacağız arkadaşlar. Göreceğiz kurtarıp kurtarmadığını. Daha dar profilde kullanabiliriz. Buna göre buradan kanat ve kasa profillerini seçeceğiz. Ve demek ki neymiş? Çuhadaroğlu'nun E elli yüz dokuz nolu düşey profilini kullanacağız. Buradan sistem detaylarını alacağız. Bakın köşe detayı olarak da burada bakın bana Çuhadaroğlu köşe detayını da vermiş. Nasıl bağlantı yapacağımı, doksan derece nasıl döneceğimi, hangi tak profilleri kullanacağımı tek tek sistemime işleyeceğim arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.